Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en ünlü oyuncuları sırasında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nda yepyeni karileri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorlar. Eğer sizde de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sevgili arkadaşlar hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.